Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Ziraat Bankası 4. Tarım Ekosistemi buluşmasına katılıyor. Hemen oraya gidiyoruz.
Sevgili çiftçi kardeşlerim, Ziraat Bankamızın kıymetli mensupları, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Tarım ekosistemi buluşmalarının dördüncüsünde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Görüyorum ki salonda ülkemizin farklı illerinden kadın çiftçiler de var. Onları da yürekten selamlıyor. Her birine hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle hem hasret giderecek hem de müjdelerimizi paylaşacağız. Bir yıl aradan sonra bizleri tekrar bir araya getiren Ziraat Bankamıza, bankanın değerli yöneticilerine, programa destek veren Tarım ve Maliye Bakanlıklarımıza özellikle teşekkür ediyorum. İşimiz ziraat, gücümüz ziraat temasıyla bu yıl dördüncüsü tertiplenen buluşmanın tarım sektörümüz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. 1863 yılından beri 161 yıldır Türk tarımının en büyük destekçisi olan Ziraat Bankamızı canı gönülden tebrik ediyorum. Tarihimizin en zor dönemlerinde çiftçinin, esnafın, tüccarın, girişimcinin yanında yer alan bankamızın milletimizin gönlündeki yeri çok farklıdır. Ziraatın kullandırdığı tarım kredileri 700 milyar lirayı aşmış durumda. Bankamız sektörün kredi ihtiyacının %71'ini tek başına karşılıyor. Tarım kredilerinin %90'ından fazlası, yani 653 milyar liralık kısmı devletimizin faiz desteği verdiği sübvansiyonlu kredilerden oluşuyor. Bankadan sübvansiyonlu tarım kredisi kullanan çiftçilerimizin faizlerinin ortalama %70'lik kısmını kamu olarak biz üstleniyoruz. Biliyorsunuz geçen sene 2024-2026 yılları arasında uygulanacak yeni tarımsal kredi sistemini devreye aldık.
Bu kapsamdaki 28 farklı konuda %25 ila %100 arasında faiz veya kar payı destekli kredi imkanı sağlıyoruz. Üreticilerimiz temel bitkisel üretim ve temel hayvansal üretim konularında 300 bin liraya kadar %100 faiz kar payı indirimli kredi kullanabiliyor. Tarımsal Ar-Ge yapan firmalarımız biyotarım ve tarımsal yenilenebilir enerji yatırımlarında %50 ila %100 arasında faiz kar payı indirimli krediden faydalanabiliyor. Kırsal kalkınma alanında da çiftçilerimize çeşitli destekler veriyoruz. Bu yıl tarım ürünlerinin işlenmesi, paketlenmesi, depolanması ile bireysel sulamadan oluşan 7160 projeye 10,2 milyar lira hibe sağlayacağız. Bir başka kırsal kalkınma programı olan İPARD'la da şimdiye kadar toplam bütçesi 301 milyon avro olan 6 çağrıya çıktık. İncelenmesi tamamlanan 1408 projeye toplam 9,8 milyar lira hibe desteği vereceğiz. Sadece bu yıl 138 milyon avro bütçeyle 5 yeni çağrıya çıkacağız. Göksu Taşeli, kırsal dezavantajlı alanlar ve TULİP projelerimiz yine Tarım Bakanlığımız tarafından başarıyla yürütülüyor. Geçen yıl 15 ilde 71 bin kişiye toplam 755 milyon liralık hibe verdik. Bu yıl projelerimize 1,3 milyar lira bütçe ayırdık. Yani devlet olarak çalışanın, üretenin, ihracat ve yatırım yapanın, istihdam oluşturanın tüm imkanlarımızda yanındayız. Olmaya da devam edeceğiz. Ziraat Bankamızın da ihtiyaç duyduğu her an çiftçinin, desteğin, sanayici, tüccar ve ihracatçının yanında olmayı sürdüreceğine inanıyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin tarımda hangi seviyede olduğuna dair verilere geçmeden evvel bir hususu öncelikle ifade etmek istiyorum. Malumunuz sık sık ülkemizdeki toksik muhalefet anlayışına dikkat çekiyor. Bunun Türkiye'ye verdiği zararlardan bahsediyorum. Ülkemiz her alanda çağ atlarken muhalefetin, bilhassa da ana muhalefetin kronikleşen kalite sorunundan biz açıkçası rahatsız oluyoruz. Yıllar geçiyor, aktörler değişiyor. Fakat muhalefetin zihniyetinde hiçbir şey değişmiyor. Rakamları çarpıtma, bir bardak suda fırtına koparma alışkanlıklarından maalesef vazgeçmiyorlar. Buna krediler meselesinde de şahitlik ediyoruz. Sürekli güncelledikleri rakamlarla çiftçinin şu kadar borcu var diyerek güya ülke ekonomisini ve ekonomi programımızı kötüleme gayretindeler. Oysa çizdikleri karamsar tablo ile gerçekler arasında ciddi fark var. Evet, çiftçi kardeşlerimiz çok uygun şartlarda kredi kullanıyor. Bunu da öyle muhalefetin iddia ettiği gibi battıkları için değil, üretimlerini geliştirmek, kapasitelerini artırmak, yurt dışına ve yeni pazarlara açılmak, işletmelerini daha da büyütmek için alıyorlar. Ve ödemelerini de yapıyorlar. Kredilerin geri dönüş oranı %97 seviyesinde. Ziraat Bankamızın verdiği kredilerde bu oran %99'a çıkıyor. Yani ortada batma, iflas etme, borç batağına saplanma ve ödeyememe gibi bir durum Allah'a hamdolsun söz konusu değildir. Çiftçimizi, üreticimizi asla çaresiz bırakmadık ve bırakmıyoruz. 23 yıldır taviz vermediğimiz bu duruşumuzu Nisan ayında başımıza gelen zirai don olayında bir kez daha sergiledik. Hatırlarsanız Nisan ayında son 30 yılın en düşük sıcaklıkları kaydedildi. Kimi yerlerde -17'yi gören sıcaklık düşüşleriyle karşılaştık.
Zirai don olayından 34 ilimiz büyük ölçüde olmak üzere 65 ilimiz etkilendi. Tarsim kapsamında hasar tazminatlarını ödemeye başladık. Sigortalı olmayan üreticilerimizin de zararlarını telafi ediyoruz. İnşallah Kasım'a kadar hem sigortalı hem sigortasız bütün çiftçilerimizin zararlarını karşılamış olacağız. Burada şu önemli hatırlatmayı da yapmak isterim. Tarsim ile %70'e varan prim desteği sunuyoruz. Çiftçilerimizin talepleri doğrultusunda verim ve maliyetleri güvence altına alacak yeni sigorta ürünleri üzerinde de çalışıyoruz. Bir kez daha çiftçilerimizi tarım sigortası yaptırmaya davet ediyorum. Şunun da bilinmesi faydalı olacaktır. Tarım sektörümüz hamdolsun dimdik ayaktadır. Türkiye önüne çıkan zorluklara rağmen yürüyüşüne devam etmektedir. Biz bu makamlarda olduğumuz müddetçe kutlu yürüyüşümüzü hiçbir güç engelleyemeyecektir. Ortada bir batan ve iflas eden varsa görüyoruz ki o ana muhalefetin istismar, iltimas, çarpıtma ve felaket tellallığı siyasetidir. Ekranlardaki ve gazetelerdeki tartışmaları sizler de takip ediyorsunuz. Yıllarca beraber yol yürüdükleri, iş tuttukları, belediyelerde üst düzey görev verdikleri arkadaşları İstanbul'un imkanlarının nasıl yağmalandığını, nasıl birilerine peşkeş çekildiğini açıkça itiraf etmeye başladılar. Halka hizmet için harcanması gereken kaynakların siyaseti dizayn etmek için nasıl pervasızca kullanıldığı tek tek deşifre oluyor. Heybedeki irili ufaklı turplar da ahtapotun farklı yerlere uzanan kolları da yine bizzat kendi arkadaşları tarafından birer birer ortaya çıkartılıyor. İstanbul'u zehir bir sarmaşık misali saran suç örgütünün kimleri haraca, kimleri maaşa bağladığı yavaş yavaş belli oluyor. Daha 2 yıl öncesine kadar Türkiye'yi yönetmeye layık gördükleri şahısla ilgili söylediklerini duydukça Allah bu milletin yüzüne bakmış diyoruz.
Gündemlerinde ne millet, unutmayın, ne çiftçi var. Şaibeyle yatıp butlanla kalkıyorlar. Meselenin daha hazin tarafı şudur. Lafa gelince Kuvayi Milliyeci olmakta övünen partinin genel başkanı yabancı siyasetçilerden demokrasi dileniyor. Huzurlarında el pençe divan durup bizi sıkıştırmaları için onlardan ricada bulunuyor. Hasılı millete ve memlekete hiçbir faydaları olmadığı gibi bir de toksik siyasetleriyle Türkiye'ye ve ülkemizin ekonomisine zarar veriyorlar. Sonra da çıkıp meclis kürsüsünde mazot bidonuyla halkçılık yapıyorlar. Ne diyelim? Rabbim ülkemizi ve milletimizi bunların insafına bırakmasın. Değerli kardeşlerim, sevgili çiftçilerimiz, biz yaklaşık çeyrek yüzyıl önce bu mübarek toprakların sesi, umudu ve ruhu olarak Türkiye'ye hizmet için yola çıktık. Ülkeyi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimiz günden beri ait olduğumuz bu topraklara minnet borcumuzu layıkıyla ödemeye çalıştık. Çiftçimiz ürettikçe biz de onlara tüm imkanlarımızla destek olduk. Üretimin artması için reel olarak 2,1 trilyon lira tarım desteği verdik. Çiftçilerimize 2025 yılında toplam 84 milyar lira ödeme yaptık. Yıl sonunda bu meblağ 135 milyar lirayı bulacak. Ülkemizde 206 çeşit tarım mahsulü üretiliyor ve hamdolsun biz bunların birçoğunda kendimize yeter durumdayız. Sebze ve meyve üretiminde dünyada dördüncüyüz. Bitkisel üretimde 11.yiz. 21 üründe dünyada ilk üçteyiz. Sığır eti, tavuk eti, yumurta üretiminde Avrupa'da birinciyiz. Su ürünleri yetiştiriciliğinde ise dünyada 16. Avrupa'da ikinci sıradayız. Şunu da bugün büyük bir gururla ifade etmek isterim. Üretimdeki bu tarihi başarılarla birlikte tarım ve orman sektörümüz geçen yıl Türkiye ortalamasının üzerinde büyüme kaydetti.
2002'de 24,5 milyar dolar olan tarımsal hasılamızı 22 senede tam 3 katına çıkartarak 2024 yılında 74 milyar dolara yükselttik. Yine aynı dönemde tarım ihracatımızı 3,8 milyar dolardan aldık. Geçtiğimiz sene 32,6 milyar dolara ulaştırdık. Yani 2002'de ülke olarak neredeyse bir yılda yaptığımız toplam ihracatı bugün sadece tarım alanında gerçekleştiriyoruz. Bir diğer çarpıcı rakam şudur. Tarımda son 22 yılda 110 milyar dolarlık dış ticaret fazlası verdik. 186 ülkeye 2218 çeşit tarım ürünü ihraç ediyoruz. 104 ülkeye tohum ihracatı gerçekleştiriyoruz. Hayat kaynağımız olan suya günümüz rakamlarıyla toplam 3 trilyon 350 milyar liralık yatırım yaptık. 10.663 tesisi hizmete açtık. Cumhuriyet tarihinde yapılan barajların 3 katı kadar baraj inşa ettik. Bu yıl içinde 132 milyar lira yatırım büyüklüğüne sahip 321 tesisi daha inşallah milletimizin hizmetine sunacağız. Kıymetli dostlar, iklim krizinin olumsuz etkilerini giderek daha fazla hissediyoruz. Yeni normal olarak adlandırılan bu dönemde toprağın, suyun, tarım ve hayvancılığın önemi günden güne artıyor. Su, tarım ve hayvancılık politikalarımızı işte bu acı gerçeğin rehberliğinde büyük bir ciddiyetle belirliyoruz. Son dönemde devrim niteliğindeki bazı düzenlemeleri hayata geçirdik. Üretim planlamasına başladık. Stratejik ürünler başta olmak üzere artık hangi ürünün nerede ve hangi miktarda ekileceğine karar veriyoruz. Yeni destekleme modelimizi devreye aldık. Hayvancılıkta da planlama bölgeleri oluşturduk. Üretim yapacak vatandaşlarımıza yönelik ilave teşvik ve desteklerimizi ilan ettik.
Üretim planlamasının olumlu neticelerini önümüzdeki 3 yıl içinde daha net göreceğiz. Burada toprak etüt ve ulusal toprak haritalama çalışmalarımıza ilişkin son güncel rakamları da sizlerle paylaşmak isterim. 28 milyon hektar tarım ve mera alanımızda yürüttüğümüz bu çalışmalar için Dünya Bankası'ndan 143,5 milyon dolar finansman sağladık. Şu ana kadar 2,5 milyon hektarda bu çalışma tamamlandı. 6 milyon hektar alanda halen devam ediyor. 6 Şubat depremlerinden etkilenen 11 ilimizde de çalışmalar sürüyor. Türk tarımı için çok önemli olan bir başka konuya da dikkatinizi çekmek istiyorum. 1 Temmuz'da başlatacağımız Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı tarım sayımı ile arazi büyüklüğünden ürün desenine, hayvancılıktan makine parkına kadar tüm verileri güncelleyeceğiz. Tüm çiftçilerimizi Tarım Bakanlığımız ile TÜİK koordinasyonunda yürütülecek bu kritik çalışmaya destek olmaya çağırıyorum. Değerli çiftçi kardeşlerim, bugün sizlerle yalnızca hasbihal etmek için değil, müjdelerimizi paylaşmak için de bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ziraat Bankamız sektörün ihtiyaçlarına ve sizlerin beklentilerine uygun başarılı bir kredi paketi hazırlamış. İşim Ziraat Kredisi ile birçok alanda çiftçimize cazip fırsatlarda kredi kullandırıyoruz. Yeni hayata geçecek bazı paketleri burada sizinle paylaşmak istiyorum. Sebze ve meyve yetiştirmek amacıyla sera kurmak isteyen üreticilerimize yeni kredi paketiyle destek oluyoruz. Bu kapsamda 10 dekarın altındaki sera yatırımlarının finansmanı için bir yıla kadar ana para ödemesiz toplam 10 yıla kadar vadeli 10 milyon liraya kadar kredi imkanı sunuyoruz.
Yatırım tutarının %20'si öz kaynak olarak gerekirken genç ve kadın çiftçi olması halinde öz kaynak oranı %10 uygulanacak. Halihazırda büyükbaş süt hayvancılığı yapan işletmelerin kapasite artışına yönelik hayvan alımı için öz kaynak aranmaksızın bir yıl ana para ödemesiz toplam 7 yıla kadar vade ile 5 milyon liraya kadar yatırım kredisi veriyor. Küçükbaş hayvan üreticilerimizi de elbette ihmal etmiyoruz. Ölçeklerini büyütmek, hayvan varlığını artırmak, atıl kapasitelerini üretime kazandırmak isteyen küçükbaş yetiştiricilerimizin önünü açıyoruz. Tarım Bakanlığımız ile Ziraat Bankası işbirliğinde yürütülen Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesindeki küçükbaş kredilerinin limitini 600 bin liradan 1 milyon 200 bin liraya çıkartıyoruz. Açıkladığımız cazip kredi imkanlarının çiftçilerimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. El ele, gönül gönüle vererek inşallah çok daha iyi yerlerde olacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Ziraat varsa memleketin dört bir yanında ziraat var sloganıyla ülkemiz tarımına omuz veren bankamızı ve çalışanlarını bugün bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine, soframıza ulaşan pek çok ürünün yetiştirilmesine emekleriyle, alın teriyle vesile olan çiftçi kardeşlerime selam ve saygılarımı iletiyor. Her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Buluşmanızın hayırlı olmasını diliyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerinizi yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede hediye takdimi ve aile fotoğrafı için misafir etmek isteriz.
Değerli izleyenler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Ziraat Bankası 4.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için
Tarım Ekosistemi buluşmasında açıklamalarda bulundu. Nesilden nesile tarımda aile anatemasıyla gerçekleştirilen program, tarımda kooperatifçilik ve kırsal kalkınma ile Türkiye'nin iklim değişikliği ve tarımsal üretimin adaptasyonu gibi konuları gündeme taşıdı. Erdoğan açıklamasına bir müjdeyle başladı. Bu yıl 7160 projeye 10,2 milyar lira hibe sağlayacağı müjdesini verdi. Devlet olarak çalışan ve üretenin her zaman yanındayız dedi. Şu anda Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a hediye takdimi yapılıyor. Erdoğan açıklamalarında muhalefete yönelik eleştirilerde de bulundu. Ülke ekonomisini kötüleme gayretindeler. Çizdikleri tabloyla gerçekler arasında ciddi fark var. Çiftçi uygun kredi kullanıyor dedi ve toksik muhalefet Türkiye'ye zarar veriyor.
sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun lütfen.
Muhalefetin kalite sorunundan rahatsızız dedi Başkan Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Valimizi, AK Parti Genel Başkan Yardımcılarını, Sayın İl Başkanı'nı buyursunlar lütfen. Sayın Kadın Kolları Başkanı'nı,
Ve şimdi aile fotoğrafı çekiliyor programda.
Sayın Milletvekillerimizi de yine sahneye davet etmek istiyorum. Sayın İlçe Belediye Başkanlarımızı.
Erdoğan konuşmasının devamında Kasım'a kadar hem sigortalı hem sigortasız bütün çiftçilerimizin zararlarını karşılamış olacağız dedi.
Evet, Ziraat Bankası 4. Tarım Ekosistemi Buluşması Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşti.
Çiftçimiz ürettikçe biz de onlara tüm imkanlarımızla destek olduk.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşrifleri için şükranlarımızı sunuyoruz.
Üretimin artması için 2,1 trilyon lira tarım desteği verdik.
Zat-ı devletleri aramızdan ayrılıyorlar.
Çiftçilerimize 2025 yılında toplam 84 milyar lira ödeme yaptık dedi Başkan Recep Tayyip Erdoğan.
Saygıyla uğurluyoruz.
Program yoğun bir katılımla gerçekleştiriliyor. Erdoğan şu anda misafirleri selamlıyor.
Değerli konuklar, 30 dakikalık bir aramız olacak. Aranın ardından
Evet, tekrar edelim. Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Ziraat Bankası 4. Tarım Ekosistemi buluşmasındaydı. Nesilden nesile tarımda aile anatemasıyla gerçekleştirilen programda tarımda kooperatifçilik ve kırsal kalkınmayla Türkiye'nin iklim değişikliği ve tarımsal üretimin adaptasyonu gibi konular gündemdeydi. Erdoğan açıklamasına bir müjdeyle başladı. Bu yıl 7160 projeye 10,2 milyar lira hibe sağlayacağını söyledi Erdoğan. Devlet olarak çalışan ve üretenin her zaman yanındayız dedi Başkan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, şu anda da programa yoğun bir katılım olduğunu görüyoruz ve Erdoğan sahneden ayrıldı.